Sayın seyirciler, Alman mahkemesinin sünneti suç sayan skandal kararı tepkilere neden oldu. Akıl almaz karar sadece Yahudilerin ve Müslümanların değil, Hristiyanları da kızdırdı. Alman kiliseleri kararı eleştirdi.
Köln Eyalet Mahkemesi sünneti suç sayan bir karara imza attı. Skandal karara tepkiler büyük. Karar bir Müslüman ailenin dört yaşındaki çocuğunu sünnet ettirmesiyle başladı. Çocuğun kanaması iki gün boyunca durmayınca aile sünneti yapan doktoru şikayet etti. Köln Eyalet Mahkemesi doktorun yaralama suçunu işlediğine hükmetti, sünneti yasa dışı ilan etti.
Köln Yerel Mahkeme bir karar verdi. Dedi ki kararında burada yapılan bir suçtur. Yani doktor adam yaralama suçunu işlemiştir.
Mahkemenin sünneti suç sayan kararı Almanya'daki Müslümanları ve Yahudileri ayağa kaldırdı. İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu ortak tepkiyi dile getirdi. Yeneroğlu, binlerce yıllık dini bir vecibe olarak erkek çocuklarını sünnet ettiren Müslüman ve Yahudiler bu kararla suçlu gibi gösterilmektedir dedi.
Ja, weil ich ja auch gewechselt habe.
Akıl almaz karar Hristiyanları da şaşkına çevirdi. Alman Protestan ve Katolik kiliseleri kararı eleştirerek sünnet yasağının dini özgürlüklere yönelik bir tehdit olduğunu vurguladı. Almanya'da sünneti suç sayan karar Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış'ın da gündemindeydi.
İnşallah dediğiniz gibi bu karar değişir. Bir oldu bitti olmaz. Biz de oldu da bitti maşallah, damat olur inşallah der geçeriz.
Profesör Doktor Sefa Saygılı da kararı facia olarak nitelendirdi.
Karar bir faciadır. Çok yanlış bir karar. Çünkü sünnet gerçekten bugün bir tıbbi gereklilik olarak öngörülüyor ve Amerika'da sırf tıbbi gereklilik
Sünnetin hastalığı önleyici bir işlev gördüğünü söyleyen Saygılı, Alman mahkemelerine Dünya Sağlık Örgütü'nün sünneti teşvik eden kararını hatırlattı.
Dünya Sağlık Örgütü Afrika ülkeleri için sünneti hararete tavsiye etti. Orada biliyorsunuz şimdi sünnet kampanyaları açılıyor. Müslüman olması da gerekli değil. Şey halinde, bir kampanya halinde, bir kitle halinde sünnet oluyorlar. Hatta bu sünnet çocuklara değil, o da yetişkinlere de uygulanıyor.